Eğer bu turu 2-1 kazanırlarsa onlar, bizim bir puanımız oluyor ya, biz üçümüz iniyoruz, üçünü de kazanırsa 4 olan kazanıyor.
Doğru.
Ne yaptı o? Olur mu sence? Yetişir mi? Cema yetişir mi?
Yetişir. Şey gibi, krem brûlée gibi yapacağım üstünü.
Süper.
Şefim dondurmam var.
Tamam.
Cemre.
Efendim?
Ben şimdi buradan daha çıkmayacağım. Haberin olsun. Burada kullanacak işlerim var mı? Yani çıkmayacağım derken...
yok, yok, Benim bir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı.
Tamam. Artık tabağımı geleceğim. Sosları falan bağlayacağım.
Tamam.
Ben mangalı alayım böyle.
Bu oyunda 2-1 kaybedersek kazanma ihtimalimiz yok Batu. Üçünde yani çok zor olur.
2-1 kaybedersek.
Evet, kazanmamız lazım.
Üçümüzün alması gerekecek.
Yani.
Esra, nasıl gidiyor arkadaşların?
Vallahi iyi gidiyorlar şef. Bence şu an her şey yolunda. Bence iyiler yani. Ben sadece Cemre'yi merak ediyorum ama o da gerçekten güzel bir tabak hazırlıyor şu an.
Kesinlikle.
Hasan?
Mükemmel.
Şefim çok güzel gidiyorlar vallahi.
Kırmızıyı nasıl görüyorsun?
Onlar da çok güzel gidiyor. Yani şimdi şöyle, buradaki handikap durumunda onlar da iyi gidiyor.
Onlar da iyi.
Bizimkilerin kesin gol atması lazım. İki sayımızın kesin almamız lazım yani bildiğimiz ürünlerle. Ama onlar da çok güzel gidiyor. Diğer turda da bizim iki sayımız sıkıntılı. Bakalım.
Toplamda 4'te bitmesi gerekir.
Bitmesi lazım.
Sergen. Kesin çıtır yap, çıtır yap. Mutlaka, mutlaka.
Taso.
Efendim?
Durum ne?
Gayet iyiyim şefim.
Her şey planladığı gibi.
Evet.
Eren?
Harikayız.
Planlama güzel. Sergen?
Efendim?
Fikir buldu mu?
Buldum, yapıyor mu şefim?
Ne bileyim abi, fikir yok dedi ya. Nasıl, memnun musun?
Memnunum.
Ürün seçimden memnun musun?
Süperim şefim.
Dilara'dan böyle bir ürünü seçimi bekler miydi?
Ondan her şey beklenebilir yani.
Ne demek yani? Yani çok dinamik biri mi?
Tanıyoruz ya. Tabii, çok dinamik.
Tanıyorsun yani.
Tanıyoruz.
Hala kızgın mısınız?
Tabii.
He?
Tabii şefim.
Ya ver iş abi ya.
Yok şefim.
İyi bir dostluk var ya.
Yok. Geçti o işler.
Ya. Eren sen konuş ya.
Ne o?
Bu nasıl bir kafası ha?
İyi bir kafa.
Ama geri dönüş yapmıyor ha.
Buz alabilir miyim?
Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Güzel yemek yapacağım. Şimdi ona odaklıyım.
1-0 kendi önde. Bu hafta seninle karşı.
Sıkıntı yok. Alırız.
Halledersin.
İnşallah.
Barbaros, bu pırasa ile bir tarifi var mıdır?
Pırasa dolgulu bir dil balığı yaptım. Şimdi bunu tereyağında şey yapacağım. Bir pırasadan velit sosum var. Bence yeterli olacaktır dil balığıyla beraber.
Hadi bakalım. Batuhan, takımı nasıl görüyorsun?
Şef güzel gidiyor.
Fikirleri beğendi mi?
Fikirler güzel. Karşı takım seçti ürünleri. İnşallah bugün üçü de alacak. Karşı takıma gününü göstereceğiz.
Tabii ki de 3-0 başlamak fena değildir yani. Kaptan, nasıl görüyorsun takımı?
Güzel gidiyor da Cemre'nin bir sağlık problemi var herhalde, anlamadım.
Ne oldu Cemre?
Şurama sıçradı da çok acıyor.
Ne oldu Cemre'ye?
Gözün içine geldi mi?
Yok, sanmıyorum.
İstersen sıkalım gözünün içine.
Cemre iyi misin?
Değilim ama olacağım.
Hadi bakalım.
Nazar diyebilir miyiz?
Nazar şey.
Şefim dondurmam var dolapta.
Okey.
Bir de konsemem var yanında.
Mangal alabilir miyim?
5 dakika var.
Yani yapabileceği o kadar çok şey vardı ki.
Aklına gelmedi demek.
Abi yapar ya.
Aklına gelmiyor oğlum bazen insanın. Gelmedi demek.
Oğlum pancar zor bir ürün değil ki.
Motivasyon da yüksek değil şu an. Yapmıyor yani.
Nereye?
Şuraya bir yere koyayım mı?
Gel.
Şeye götüreceğim.
Gel.
Yok yok götüreceğim, götüreceğim.
Gel.
Daha süzgeç versene bir tane kevgir. Yağdan şey alacağım.
La ente subhaneke.
Hadi be.
Evet arkadaşlar, şöyle yapacağız. Biz sıfırı saydığımız andan itibaren aşağıdaki yarışmacılar temizliğini yaparken yukarıdaki yarışmacılarımız da az önce olduğu gibi siparişlerini verecekler. Yani başlangıç kim?
Ben.
Kıvanç.
Ana yemek.
Ana yemek. Siz onların siparişini vereceksiniz. Tatlıyı da Hasan sipariş edecek.
Evet şefim.
Oğlum adamlar tabaklarını yaptı. Siz daha tabak yapmıyorsunuz.
Sosum var şef.
Bir dakika. Bitirin. 30.
Cem okey mi?
Tamam mısınız?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak. Evet, yukarıdaki arkadaşlar siz temizliğe başlıyorsunuz. Yukarıdaki sipariş verecek yarışmacılarımız gelip siparişleri veriyorlar. Gelebilirsiniz. Arkadaşlar temizleyelim, dolaba koyabilirsiniz.
Ellerine sağlık, güzel görünüyor.
O jel çok iyi olmuş. Jelim çok iyi olmuş.
Güzel mi?
Tamam, domates tadı geliyor, tatlı. Hafif, çok hafif reyhan koydum, o geliyor.